Hepiniz efsanevi bir paket açılımı videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yardıracağız. Dehşet paket açılımları yapacağız. Arkadaşlar sınırsız karşı atak, sınırsız teke tek oynuyorum. Yıldız biletinde ne kadar ilerlenilebilirse ilerlemeye çalışıyorum ve bu sezon 100. seviyeye gelmeye çalışacağım. Ve bunun için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Ve like'ları bombardıman gibi yardırın. 1000, 2000, 3000 demeden like'ları yardırın. Şu an inanılmaz hastayım. Gerçekten inanılmaz hastayım. Çok zor çekiyorum videoyu ama paket açılımı keyifli olacak. Umarım beni birazcık iyileştirir, güzel oyuncular çıkar da. Ve eğer bu kanala hala abone değilseniz ve FIFA Mobile oynuyorsanız bu kanala abone olun çünkü bu kanal sizin için var. Hani videoda çok enerjik olamam diye söyledim, haber verdim hasta olduğumu. Hani enerjik olamayabilirim bu videoda maalesef, haberiniz olsun. Ve like'ları unutmayın arkadaşlar. Geçmiş olsun. Her like bir geçmiş olsun bu arada. Gerçekten her like'ınızla mutlu olacağım. Şimdi o zaman sizlerle birlikte iki hesapta birden dehşet paket açılımı yapacağız zaten. İlk olarak bu hesaba bir girelim. Bu hesabın yıldız biletinde hiçbir şey yoktur bu arada. Bu hesapta o kadar ilerleyemiyoruz. Her gün oynuyorum. Sonuna kadar oynuyorum ama karşı atak teke tek kısmını yapamıyorum. Bu arada sesim falan çok değişik arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Neyse haydi bakalım şimdi Santra transferine geldik. Burada paketlerimiz vardır. Tabii ki var. Ve burada Rafinha falan para eder ha. Gerçekten eder. Çıkar mı? 3 pakette bir oyuncu çıkar mı? Bilmiyorum. Umarım çıkar. Ben buradan Mata çıkarmıştım zaten geçen videoda. Bakalım kimler gelecek, neler gelecek, bugün neler çıkartabileceğiz. Hep birlikte bunu da göreceğiz. Santra transferi. Hadi abicim. Güzel bir şeyler gelir mi? Gelmedi. Şu an oyuncu gelmedi maalesef. Hadi gelsin. Çok paket var bu arada. Çok oyuncu çıkaracağız arkadaşlar. Ben inanıyorum ve güveniyorum. Hadi abi gelir. Gelir. Coştur bizi. Yani şuradan oyuncu çıkarsa falan coşarım. Çünkü buradan çok zor çıkıyor zaten. Hadi abi gelir mi? Gelir mi? Oha paket bir değişik. Sol üst tarafı bir değişik duruyordu. Beceri. Yani hep öyle herhalde. Bana bir güzel geldi bu sefer. Rekabetler fişini alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Güzel. Rekabetler fişini alalım. Belki fazladan paket açmamızı sağlayabilir. Sağlamasa da en azından ileride illa işimize yarar arkadaşlar. Hadi abi devam et diyelim hemen. Rekabetler fişini de hemen buradan alıyorum. Bu arada şu antrenman aktarımı öğelerine kadar da gidebilecek miyiz acaba? O da önemli. Bu hesaba da lazım. Diğer hesaba da lazım. Bütün hesaplara lazım bu antrenman aktarımı öğeleri. Yani 5 paket daha açmam lazım etkinlik bitene kadar. Umarım açabiliriz. 6 günde 5 paket nereden çıkacak <laughs> bilmiyorum ama umarım açabiliriz. Şimdi SR tekliflerine geleceğim ben. Bir SR tekliflerinde bir şeyler var mıydı? Tabii ki vardı. Hemen geliyoruz buraya ve buradan arkadaşlar 2 paket birden açabiliyoruz. Daha fazla açamıyoruz. Şu diğer kısımdan 2 tane açacağız. Yani 5 puanla kaçıyor gerçekten. Buradan 50 puanı 1750 cevhere alabiliyoruz. Yani gerçekten inanılmaz. Çok inanılmaz. Çok saçma. Hatta 100 puanı 1750'ye alabiliyoruz ama 5 puan lazım bana. Şimdi bunun için vermek istemedim. Bastık bakalım arkadaşlar. Bir Goldson gelir mi? Goldson gelir mi? Hadi abi. Gelir mi bir Goldson? Bence gelir. Bence gelir. Aa, oyuncu çıkmadı. Arkadaşlar oyuncu çıkmadı.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Buradan da oyuncu vermedi. Şu ana kadar bu hesaba oyuncu çıkartamadık arkadaşlar. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şaka mı bu? Oyuncu çıkmadı daha bu hesaba. Diğer hesaptan da umutluyuz ama bu hesaba da bir şeyler gelmeliydi ya. Bu ne abi? Neon gecelere geldik şimdi. Hadi abi. Hadi en az bir 95. En az bir 95 garanti oyunculu paketimiz geliyor. Neon geceler. Hadi. En az bir 95 geliyor. Geliyor. Hadi abi çıldıracağız. Çıldıracağız. Ya abi bu adamı ben 100 kere çıkardım zaten ya. Wasteman arkadaşlar. Wasteman geldi. Yeter artık o ülkeden çıkarmak istemiyorum ya. Tamamdır. Başka paket açacağız mı? Başka paket var mı diye bakacağım. Yani şuradan şu rekabetler fişine kadar ilerleyebildik mi? İlerleyebiliyoruz. Ben rekabetler fişini alıp yine iki tane daha rekabetler fişi paket açılımı yapacağım bu hesapta. O yüzden şuradan birkaç tane paket açıyorum şimdi. Oha, oyuncu geldi. Oyuncu geldi arkadaşlar. 6 milyon falan diyor bir de fiyatı. Yani herhalde değildir bu kadar ya bu adam. Herkesi çıkartabiliyor abi bu adamı. Yani gerçekten ilginç. Çok erkenden oyuncuyu çıkardık. Ama benim her türlü 8 paket açmam lazım. O yüzden o 8. pakete kadar açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar son paketi de açtım. Arada oyuncu gelmesi de güzel oldu. Bell'i çıkardık. Bir 90 artı oyuncu daha çıkarmış olduk yani. Ve şimdi buradan sonuna kadar gideceğim ve o rekabetler fişini alacağım. Arkadaşlar geldik şimdi 225 puan daha görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz burada arkadaşlar. Ve 420 puan oldu. Şimdi geliyorum, ben o ligden açmayacağım herhalde. O ligden açmak istemiyorum. Gerçekten yani o ne kadar iğrenç bir ligdi. Başka bir ligden açmak istiyorum. Bakalım ne çıkartabileceğiz oradan da göreceğiz. Şimdi seri tekliflerine gireceğim. Yani Premier Lig'den falan mı açsam diyorum. Serie A'dan mı açsak? Serie A'da kimler vardı? Oyuncuları beğenirsem açacağım ya. Rebic, Caputo falan sevmedim abi. Serie A oyuncularını sevmedim. Bu arada zor konuşuyorum abi. Gerçekten çok zor. Abi burada Rodrigo falan var. Aç ya. İki paket birden geliyor. Haydi Rodrigo. Haydi abi. Gelir mi? Coştur bizi. Vallahi gitti oyuncu. Hadi abi. Hadi abi kim geliyor? İspanya. Kim var İspanyol? Sağ kanat abi. Rodrigo olsaydı çok güzel olurdu. Kim bu? Keşke Brezilyalı olsaydı. Yemin ediyorum coşardık. Rodrigo da sağ kanat mı? Sol kanat mı Rodrigo? Rodrigo da sağ kanat. Baksanıza arkadaşlar, Brezilyalı olsa Rodrigo çıkıyormuş. İki tane sağ kanat var zaten. En kötü oyunculardan birisi biri. Biri de en iyilerden biri. Hatta en iyisi birisi. Neyse arkadaşlar, bir oyuncuyu bu şekilde çıkarmış olduk. Bu hesap da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu hesap şu anlık bitti herhalde. Başka bir yerde paket varsa şu an yani hiçbir fikrim yok nerede paket olabilir. Gerçekten bir fikrim yok. Diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesapta daha çok paket vardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu hesabımıza geldik. Bu hesapta çok daha fazla paket kesinlikle var yani. Kesinlikle %100. Önce Neon'a gireceğim bu hesapta. Neon'da yardıracağım. Bu hesap beni coşturmak zorunda bu arada. Bakın kesinlikle coşturmak zorunda. Hemen yoğunluk parçası harcıyorum. Hemen harcıyorum abi. Hiç sıkıntı yok. Çat diye harcadık. Ve buraya geldik. Buradan arkadaşlar bu arada bak bu ödülü almamışım. Bu ödülleri kaçırırsak harbi her gün kaçırıyorum kesin ben bunları. Görevleri tamamlıyorum, ödülünü almıyorum. Ve 92 artı paketi geliyor. Bakalım Neon Geceler oyuncusundan kim gelecek? Hep beraber göreceğiz. Hadi abi Neon Geceler. Yardır bize. Şöyle coştur bizi, yardır.
Abi lütfen aynı ülkeye gitme. O ülkeye gitme. Evet, Danimarka. Kim var Danimarka? Sol bek kim bu? Midtjylland kim ulan bu? Dair. İlk defa çıktı en azından. En azından ilk defa çıktı. Böyle bir güzelliği var. İlk defa çıkmasının en azından. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi diğer kısımda ilerlemelerimi yapayım. Geçenki Neon Gecelerde geçen hesapta yaptığımız ilerlemeleri yapalım. 4 tane paket açmam gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen 4 tane paket açacağım ve rekabetler fişini hemen alacağım. Arkadaşlar normalde bitti ama ben bir tane daha paket açacağım. Yani zaten 24 tane elimizde kalsa en kötü ihtimalle yeterli. Yani 24'ten bile az kalabilir. Yani belki oyuncuyu da çıkartırız. Oyuncu ileride işimize yarayabilir ama yok yani. Daha da açmayacağım. Zaten beceri çıkardık. Gayet güzel abi beceri çıkarmamız. Hemen buradan rekabetler fişini ben bir alıyorum. Bayağı bir rekabetler fişim olacak gibi duruyor bu arada. Şimdi geldik arkadaşlar yıldız biletine. Önce yıldız biletini tamamlayacağız. Buranın yıldız bileti gerçekten çok güzel. Şuraya kadar da gelebilsek çok iyi olurdu ama oraya gelemedik. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir 80 artı oyuncuyu alıyorum. Hemen arkadaşlar. Geldi bakalım 80 artıdan kim geliyor? 84 geliyor. 81 Reece James. 81 ne abi? 84 gelmeliydi. Rajkovic'i hemen alıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açacağım Rajkovic'i. Rajkovic'i hiç, hiç şey yapmayacağım. Ve şimdi arkadaşlar buradaki fişleri de alıyorum. Sonra tümünü aç diyeceğim. Videonun sonunda gelip tümünü aç diyeceğim. 2 tane 90 artı oyuncu birden açılacak. Yani onun için çok heyecanlıyım. Videonun en keyifli kısımlarından birisi olacak. 2 90 artı var burada çünkü. Bayağı güzel birikmiş şekilde. Bakalım neler çıkacak o paketlerden, çok merak ediyorum. Şimdi orası için bayağı bir heyecanlıyken gelelim Santra rekabetlerine. Yine burada inanılmaz fazla paket maalesef yok gibi ama biraz var yine. Fena değil. Fena bir durumda değiliz herhalde. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya Santra transferine. Burada açabildiğimiz kadar yine paket açacağız. Ben buradan Mata'yı çıkarmıştım zaten biliyorsunuz arkadaşlar. 3 tane bile paket açamıyoruz. Gerçekten çok az paket varmış elimizde. Neyse 2 tane açarız. Hiç problem değil. Hadi abi bakalım ne gelecek. Ne geliyor? Ne geliyor? Oyuncu gelmiyor. Yani buradan zaten ben 3. pakette bir oyuncu çıkarmıştım. Bir daha oyuncu verirse zaten saçma olur. Ben beklemiyorum o kadar oyuncu falan. Ve evet 75.000 coins geldi arkadaşlar. Tamam, çok da beklemiyorduk zaten. Önemli değil. 7000, 8000, 9000, 10.000, 89 artı oyuncu var. Arkadaşlar 89 artı oyuncu var. Onu açacağım şimdi. Bakalım ondan ne gelecek. Şu anda al dedik arkadaşlar ve paket açıldı. Vitinha böyle mi açılıyormuş? Böyle açılıyormuş. 93'lük Vitinha böyle geldi. Bu arada videonun başında oyun hiç kasmıyordu. İnanılmaz iyiydi. Videonun ortasında böyle bir donmalar, şey yapmalar başladı. İlginç gerçekten ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapıyor yani bunu. Bunu inadına da olsa yapıyor bu oyun. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar 4 paket birden. Tek bir yerde 4 paket birden açacağım. Lig 1'deki oyunculara bir bakmak istiyorum. Lig 1'deki Bamba, Pablo Sarabia falan var. Çok ilgimi çekmedi Lig 1. Bundesliga'ya bir bakalım. Bundesliga'da kimler varmış?
Pavard, Arangis. Ya bir Pavard güzel görünüyor. Diğerleri çok ilgimi yine çekmedi. Premier Lig'den 3, La Liga'dan 1 açabilirim belki. Premier Lig'de yani arkadaşlar La Liga ya. Hepsi La Liga. Vallahi hepsi La Liga. Gel bir diğere bir daha bakayım. Diğer oyuncular hiç ilgimi çekmemişti ama düşükleri falan belki biraz iyidir. Bakıyorum. Van Aanholt falan var. O güzel duruyor. Serdar Dursun da var. Oha! Serdar Dursun'un geldiğini ben bilmiyordum ha. Vallahi bilmiyordum. Sizin haberiniz var mıydı bundan? Serdar Dursun da gelmiş. Vay be, oynamıyor bile ama gelmiş. 4 paket birden burada açacağım ben. Dörtlü birden. Bastım arkadaşlar. 4 paketli birden. Haydi. Ne geliyor? Coştur bizi. Gel abi. Gel abi, ne geliyor? Geldi. Vallahi oyuncu geldi. Brezilya'da. Brezilya İspanya dedi yine. Sağ kanat mı diyecek? MO dedi. Kim lan bu? Atletico Madrid. Oho! Saul. 97. 97 tek bir oyuncu mu çıkmış? Oha, tek bir tane çıkmış. Neyse ki iyi çıktı abi. Vallahi tek bir tane çıktı. Çıldırtırdı beni. Pazarda satılıyor değil mi? Yani o 3 milyon 700 bin alalım. 4 tane paket açtık rekabetler fişlerinden. O 97'lik oyuncu satılabiliyor olsun ya. Pazarda olsun yani. Süper süper, bu adam satılır. Bu adam satılır. Ben de 700'den koyayım. 3 milyon 700 binden satılır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar son paketimizi açmaya gireceğiz de buradaki görevlerde ne şeyi var? Ha, bu etkinliğin görevi, tamam. Transfer fişi verdi 50 daha. Ve güzel bir transfer fişi paketi daha açacağız. Dur onu bir açalım önce. Hemen geliyorum arkadaşlar. Transfer fişi paketi açacağım şimdi. Yani bir beklentim tabii ki yok ama basıyoruz. Belki bir şey çıkar. Belki bir şansımıza falan bir şeyler olabilir diye açıyoruz. Hadi bakalım ne gelecek. Santra transferi ve evet tabii ki de. Ana sayfaya geliyoruz. 90 artı paket açacağım. Bakalım bu 90 artı paketten ne gelecek arkadaşlar. Tümünü topla dedim. Hepsi birden açılacak. Bastık. Haydi hocam. Ne geliyor? Gidiyor yola. Gidiyor yola, coştur bizi. Yok artık. Oo. Ha. Kim lan bu? He, 95 David Neres. Diğeri kim? David Neres ve Molina gelmiş. Molina 632 bin, David Neres 1 milyon 400 bin. Neyse ki bayağı bir beceri aldık <laughs> arkadaşlar en azından. Takımın reytingini yükseltme ihtimalimiz var mı? Beceriler gelişti mi? Vallahi arkadaşlar ben ne yaparsam yapayım bu beceriler gelişmiyor. Ben size söyleyeyim, gerçekten gelişmiyor. Bir tanesi gelişmiş sonunda, gerçekten çok memnunum bu konuyla alakalı. İkinci santrafor becerisi gelişmiş. Ve arkadaşlar burada o zaman videomuzun yavaştan sonuna doğru geliyoruz. Oyuncumuz satıldı. Zengin olamadık ama keyifli bir paket açılımı oldu. Hastayken size bu videoyu yapabildim. Gerçekten farklı bir video da çekebilirdim ama yani sadece bu videoyu çekebilirdim ve güzel de olduğunu düşünüyorum. Zaten bu paketler için bayağı bir emek harcadık. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.